Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Birazdan hep birlikte anayasa ve vatandaşlık sorularının içinde bulunduğu 100 soruluk bir videoyu inceleyeceğiz. Lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Hemen soruları incelemeye geçiyorum arkadaşlar. Çağdaş anlamda dünyanın ilk yazılı anayasası hangisidir? 1787 ABD Anayasasıdır diyoruz arkadaşlar. 1839 Tanzimat Fermanı hangi padişah döneminde çıkarılmıştır? Bu sorumuzun cevabı ise Sultan Abdülmecit olacak. Osmanlı'da halkın askerlik hizmeti yönünden eşitliği hangi belgeyle ortaya çıkarılmıştır? 1839 Tanzimat Fermanı olacak bu sorumuzun cevabı. Askerlik vatan hizmetine dönüştürülmüştür. Tanzimat döneminde etkin olan mahkeme türü hangisidir? Nizamiye mahkemeleridir diyeceğiz arkadaşlar. Gayrimüslimlerden alınan cizye vergisinin uygulanmayacağı taahhüdü hangi fermanda ortaya çıkmıştır? Bu sorumuzun cevabı ise 1856 Islahat Fermanı olacak. Devletin vasıfları arasına laiklik ve ilkeler ne zaman eklenmiştir? 1937 değişikliklerinde eklenmiştir. Çok partili siyasi hayata ne zaman geçilmiştir? Çok partili siyasi hayata 1946'da geçilmiştir diyeceğiz. 27 Mayıs 1960 darbesinden sonra siyasi iktidarın başına gelen kurul hangisidir? Milli Birlik Komitesi'dir diyoruz. Kanunların anayasaya uygunluğunu denetlemek anlamına gelen anayasa yargısı hangi anayasayla getirilmiştir? 1961 Anayasasıyla. Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimleri kaç yılda bir yenilenir? 5 yılda bir yenilenir diyoruz arkadaşlar. 1982 Anayasasına göre kanun teklif etmeye kim yetkilidir? Milletvekilleri yetkilidir. Usulüne göre yürürlüğe konulmuş temel hak ve özgürlüklere ilişkin milletler arası anlaşmalarla kanunların aynı konuda farklı hükümler içermesi durumunda ne yapılır? Milletler arası antlaşma hükümleri uygulanır arkadaşlar. Kanunların anayasaya uygunluk denetimini gerçekleştirmek için kurulan mahkeme hangisidir? Anayasa Mahkemesi'dir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çalışmasını düzenleyen düzenleyici işleme ne ad verilir? Türkiye Büyük Millet Meclisi İş Tüzüğü adı verilir arkadaşlar. Cumhurbaşkanı makamında bulunmadığı zaman bu makama kim vekalet eder? Cumhurbaşkanı yardımcısı diyeceğiz.
Meclisin bilgi alma ve denetim yolları nelerdir? Yazılı soru, meclis araştırması, meclis soruşturması ve genel görüşmedir diyoruz. 1982 Anayasası'na göre siyasi partilere kimler üye olamazlar? Hakimler ve savcılar, Sayıştay dahil yüksek yargı organları mensupları, kamu kurum ve kuruluşlarının memur statüsündeki görevlileri, yaptıkları hizmet bakımından işçi niteliği taşımayan diğer kamu görevlileri, silahlı kuvvetler mensupları ve yükseköğretim öncesi öğrencileri siyasi partilere üye olamazlar. Seçimlerin ve halk oylarının genel idaresi ve denetimi hangi kurumun yetkisindedir? Yüksek Seçim Kurulu'nun yetkisindedir diyeceğiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin niteliklerine anayasanın hangi maddesinde yer verilmiştir? İkinci maddesinde yer verilmiştir arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkanlık divanı kimlerden oluşur? Meclis başkanı, başkan vekilleri, katip üyeler ve idari amirlerden oluşur diyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi her yıl ne zaman toplanır? Her yıl Ekim ayının ilk günü kendiliğinden toplanır. Milletler arası hukukun meşru saydığı hallerde savaş ilanına, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yabancı ülkelere gönderilmesine veya yabancı silahlı kuvvetlerin Türkiye'de bulunmasına izin verme yetkisi hangi kuruma aittir? Bu yetki Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir diyeceğiz. İngiltere Kralı ile soylular arasında imzalanan kralın yetkilerinin ilk kez kısıtlandığı, Avrupa'da demokrasiye geçişte ilk adım sayılan anayasacılık faaliyetlerinin başladığı şartnamenin adı nedir? Magna Carta'dır diyeceğiz. Osmanlı Devleti'nin ilk anayasası olan Kanuni Esasi hangi devletlerin anayasaları örnek alınarak hazırlanmıştır? Prusya ve Belçika örnek alınmıştır. İkinci Abdülhamit hangi durumu bahane göstererek Kanuni Esasi'yi askıya alıp meclisi kapatmıştır? 1877 Osmanlı-Rus Savaşı, diğer bir ismiyle 93 Harbi'ni bahane göstermiştir diyeceğiz. Osmanlı İmparatorluğu'nda ilk anayasal gelişme hangisidir? Senedi İttifaktır diyoruz. Ayanlar ile Padişah II. Mahmut tarafından imzalanan Senedi İttifak'ın özellikleri nelerdir?
Osmanlı Devleti ayanları tanıyarak hukukileştirmiştir. Padişahın yetkileri sınırlandırılmıştır. Bu bakımdan Sened-i İttifak İngiltere'de imzalanan 1215 Magna Carta'ya benzemektedir. Bu belge devletin ayanlara bile söz geçiremeyecek durumda olduğunu gösterir diyoruz. 23 Aralık 1876'da 1. Meşrutiyet'in ilan edilmesiyle birlikte Kanuni Esasi'nin kabulü ve Meclis-i Mebusan'ın açılması hangi padişah döneminde yaşanmıştır? Sultan Abdülhamid olacak. Devletin dini İslam'dır ibaresi hangi yıl yapılan değişiklikle 1924 Anayasası'ndan çıkarılmıştır? 1928 yılında. Türkiye ilk referandumunu hangi yıl yapmıştır? 9 Temmuz 1961'de yapmıştır arkadaşlar. 1961 Anayasası halk tarafından oylanarak ilk kez referanduma gidilmiştir. TBMM üyeleri hakkında suç işlediklerinden bahisle TBMM'nin izni olmadan gözaltına alma, tutuklama gibi bazı cezai takibat işlemlerinde bulunamayacağı durumuna ne denir? Yasama dokunulmazlığı deniliyor arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerinin meclis çalışmalarındaki oy ve sözlerinden dolayı meclisçe başka bir karar alınmadıkça bunları meclis dışında tekrarlamak ve açığa vurmaktan sorumlu tutulmaması durumuna ne denir? Yasama sorumsuzluğu denilir. Devlet Denetleme Kurulu hangi anayasa ile kurulmuştur? 1982 Anayasasıyla kurulmuştur arkadaşlar. Devlet Denetleme Kurulu hangi kurumları denetleyebilir? Cumhurbaşkanının isteği üzerine tüm kamu kurum ve kuruluşları, sermayesinin yarısından fazlasına sahip kurum ve kuruluşlarının katıldığı her türlü kuruluşta, kamu kurumu niteliğinde olan meslek kuruluşlarında, her düzeydeki işçi ve işveren meslek kuruluşlarında, kamuya yararlı dernek ve vakıflarda her türlü idari soruşturma, inceleme, araştırma ve denetlemeleri yapar. Yargı organları Devlet Denetleme Kurulu'nun görev alanı dışındadır diyoruz. Devlet Denetleme Kurulu kime bağlı olarak görev yapar? Devlet Denetleme Kurulu doğrudan Cumhurbaşkanlığına bağlıdır diyeceğiz arkadaşlar. Milli Güvenlik Kurulu'nun doğal üyeleri kimlerdir? Cumhurbaşkanının başkanlığında Cumhurbaşkanı yardımcıları, Adalet, Milli Savunma, İçişleri, Dışişleri Bakanları, Genelkurmay Başkanı, Kara, Deniz ve Hava Kuvvetleri komutanlarından kurulur. Gündemin özelliğine göre kurul toplantılarına ilgili bakan ve kişiler çağrılıp görüşleri alınabilir. Cumhurbaşkanının görev süresi kaç yıldır? Cumhurbaşkanının görev süresi 5 yıldır arkadaşlar. Bir kimse en fazla 2 defa Cumhurbaşkanı seçilebilir.
Bakanlıkların ve kamu tüzel kişilerin kendi görev alanlarını ilgilendiren kanunların uygulanması için çıkardıkları hukuk kurallarına ne denir? Yönetmelik denir diyeceğiz. Hangi düzenleyici işlemlere karşı Anayasa Mahkemesi'nde iptal davası açılabilir? Kanun, Cumhurbaşkanı kararnameleri ve Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğü olacak bu sorumuzun cevabı. Savaş ve mücbir sebeplerle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin toplanamaması hali hariç olmak üzere olağanüstü hal sırasında çıkarılan Cumhurbaşkanlığı kararnameleri ne kadar süre içinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülüp karara bağlanması gerekir? 3 ay içerisinde görüşülmesi gerekiyor arkadaşlar. Yönetmelik çıkarma yetkisi kimlerdedir? Cumhurbaşkanında, bakanlıklarda ve kamu tüzel kişiliklerinde yönetmelik çıkarma yetkisi bulunmaktadır. Milletler Cemiyeti tarafından kölelik bütün dünyada ne zaman yasaklanmıştır? Milletler Cemiyeti tarafından 1926 yılında kölelik yasaklanmıştır diyoruz. 1961 Anayasası'ndaki ilkler nelerdir? Milli Güvenlik Kurulu kuruldu, Devlet Planlama Teşkilatı kuruldu, Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay, Askeri Yargıtay, Uyuşmazlık Mahkemeleri kuruldu. Fakat burada Askeri Yargıtay 2017'de kaldırıldı, bunu unutmayalım. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu kuruldu. Temel haklar genişletildi ve sosyal devlet ilkesi kabul edildi. Sendikalara toplu sözleşme ve grev izni verildi. Kuvvetler ayrılığı ilkesi kabul edildi. Parlamento ve senato olmak üzere iki meclisli sisteme geçildi. 9 Temmuz 1961'de ilk kez referandum yapıldı diyoruz. Anayasa Mahkemesi kimleri yargılama yetkisine sahiptir? Cumhurbaşkanını, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanını, Cumhurbaşkanı yardımcılarını, bakanları, Yargıtay Danıştay Başkanı ve üyelerini, başsavcılarını, Cumhuriyet Başsavcı Vekilini, Hakimler ve Savcılar Kurulu ve Sayıştay Başkan ve üyelerini, Genelkurmay Başkanı, Karadeniz ve Hava Kuvvetleri Komutanlarını görevleriyle ilgili suçlardan dolayı Yüce Divan sıfatıyla yargılar diyoruz. Osmanlı Devleti'nin ilk anayasası nedir? Kanuni Esasi'dir. Anayasada belirtilen yüksek mahkemeler hangileridir? Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay ve Uyuşmazlık Mahkemesi olacak. Kendisine veya başkasına yönelmiş haksız bir saldırıya karşı o anki durum ve imkanlarla saldırıyla orantılı bir şekilde saldırıyı engellemek için işlenen fiil nedir? Meşru müdafadır arkadaşlar. Kendisinin veya başkasının bir hakkına yönelik ağır ve kaçınılmaz bir tehlikeye karşı korunma olanağı bulunmaması şartıyla tehlikeden kurtulmak veya başkasını kurtarmak zorunluluğu altında işlenen fiillere ne denir?
Zaruret hali denilir arkadaşlar. Uyuşmazlık Mahkemesi'nin görevi nedir? Uyuşmazlık Mahkemesi adli ve idari yargı mercileri arasındaki görev ve hüküm uyuşmazlıklarını kesin olarak çözümlemeye yetkilidir. 1921 Anayasası Teşkilat-ı Esasiye'nin genel özellikleri nelerdir? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Yasama, yürütme ve yargı güçleri meclise aittir. Meclis hükümeti sistemi vardır. Din ve şeriat işlerini yürütmek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevidir. Anayasa tarihimizin tek yumuşak anayasasıdır diyoruz. Meclis hükümeti sistemine hangi anayasada yer verilmiştir? 1921 Anayasası'nda. Anayasa tarihimizde çift meclis sistemine yer vermiş anayasalar hangileridir? 1876 Kanuni Esasi ve 1961 Anayasası olacak. Güçler Birliği ilkesine yer veren anayasalarımız hangileridir? 1921 ve 1924 Anayasası. Güçler Birliği ilkesi neydi arkadaşlar? Yasama, yürütme ve yargı yetkisinin tek elde ya da tek organda toplanmasıdır diyoruz. Hangi anayasada yapılan değişiklikle çok partili hayata geçilmiştir? 1924 Anayasası'nda 1946 değişiklikleriyle çok partili hayata geçilmiştir diyoruz arkadaşlar. Güçler ayrılığı ilkesine ilk hangi anayasada yer verilmiştir? 1961 Anayasası'nda yer verilmiştir arkadaşlar. Güçler ayrılığı ise yasama, yürütme ve yargı güçlerinin birbirinden ayrılmış oldukları modeldir. Milli Güvenlik Kurulu'na ilk defa hangi anayasamızda yer verilmiştir? 1961 Anayasası'nda yer verilmiştir arkadaşlar. 1961 Anayasası'nın hazırlanmasında rol oynayan meclis hangisidir? Milli Birlik Komitesi'dir diyoruz. Temel hak ve özgürlüklerin özel sınırlandırmalarla sınırlandırılabileceğine hangi anayasada yer verilmiştir? 1982 Anayasası'nda. Askeri Yüksek İdare Mahkemesi ne zaman kaldırılmıştır? 1982 Anayasası'nda 2017'de yapılan değişiklikle kaldırılmıştır. 1982 Anayasası'nın diğer anayasalara göre ayrıntılı ve düzenleyici maddelere daha fazla yer vermesi hangi özelliğiyle açıklanır? Kazuistik anayasa olma özelliğiyle açıklanıyor arkadaşlar. Açık oy gizli sayım ilkesinden gizli oy açık sayım ilkesine hangi anayasayla geçilmiştir?
1924 Anayasası 1950 değişikliğiyle geçilmiştir arkadaşlar. 2004 yılında kaldırılan Devlet Güvenlik Mahkemeleri hangi tarihte kurulmuştur? Devlet Güvenlik Mahkemeleri 1961 Anayasası'nda 1973 yılında yapılan değişiklikle kurulmuştur diyoruz. Ölümüne kesin gözle bakılan bir olayda kaybolan ve cesedi bulunamayan kişinin ölmüş kabul edilmesine ne denir? Ölüm karinesi denir arkadaşlar. Ölüm tehlikesi içinde kaybolmuş ya da kendisinden uzun bir süre haber alınamayan ve ölme olasılığı yüksek olan kişilerin mahkeme kararı ile hukuki olarak kişiliğine son verilmesine ne denir? Bu duruma gayiplik kararı deniliyor arkadaşlar. Ölümüne olası gözle bakılacak tehlike içinde kaybolması bu kişinin kaybolmasından itibaren bir yıl geçmekle ilgili kişilerin talebi üzerine söz konusu mahkeme gayiplik kararı vermektedir. Uzun zamandan beri haber alınamaması durumunda kişiden en son haber alınma tarihinden itibaren 5 yıl geçmekle ilgilinin talebi üzerine söz konusu mahkeme tarafından yine gayiplik kararı verilmektedir. En az 7 gerçek ya da tüzel kişinin kar amacı gütmeden oluşturdukları tüzel kişiliğe ne denir? Dernek denir arkadaşlar. Dernekler kuruluş bildirimi ve eklerini mülki idare amirliğine vermek suretiyle tüzel kişilik kazanırlar. Kuruluş için izin almazlar. Kamu yararının gerektirdiği durumlarda şahıs mallarının mülkiyetine, gayrimenkullerin kullanma ve faydalanma hakkına, şahısların bedeni ve fikri çalışmalarına idare adına el koymaya ne denir? İstimval deniyor arkadaşlar. Seçmenlerin seçtiği milletvekillerinin doğrudan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yer alabilmesini açıklayan seçim ilkesi nedir? Tek dereceli seçimdir. Kişilerin eşya üzerinde doğrudan doğruya hakimiyetini sağlayan ve bu nedenle herkese karşı ileri sürülebilen haklara ne denir? Ayni hak denir. Normlar hiyerarşisinin en üstünde hangi hukuk kuralları vardır? Anayasa olacak bu sorumuzun cevabı. Mahkemeler tarafından verilen kararlardan çıkan hukuk kurallarına ne denir? İçtihat denir arkadaşlar. Tartışmalı olan hukuki konularda hukuk adamlarının daha önceden ileri sürmüş oldukları görüş, düşünce ve kanaatlerine ne denir? Doktrin deniliyor arkadaşlar. Bir ülkede belli bir zamanda yürürlükte bulunan ve devletin yetkili organları tarafından konulmuş yazılı kaynaklara ne denir? Mevzuat deniyor arkadaşlar. Anayasa, kanun, milletler arası anlaşma, olağanüstü hal kanun hükmünde Cumhurbaşkanı kararnamesi, Cumhurbaşkanı kararnamesi, yönetmelik ve genelge diyoruz.
Devlet ve diğer kamu tüzel kişilerin hazine senedi, tahvil ve bono gibi senetler vasıtasıyla halktan borç para alınmasını sağlayan akdi sözleşmelere ne denir? Kamu istikraz sözleşmesi deniliyor arkadaşlar. Devlet adına borçlanma yetkisi hazine müsteşarlığına aittir diyeceğiz. Memur sınıfları nelerdir? Genel İdari Hizmetler Sınıfı, Teknik Hizmetler Sınıfı, Sağlık Hizmetleri ve Yardımcı Sağlık Hizmetleri Sınıfı, Eğitim ve Öğretim Hizmetleri Sınıfı, Avukatlık Hizmetleri Sınıfı, Din Hizmetleri Sınıfı, Emniyet Hizmetleri Sınıfı, Jandarma Hizmetleri Sınıfı, Sahil Güvenlik Hizmetleri Sınıfı, Yardımcı Hizmetler Sınıfı, Mülki İdari Amirliği Hizmetleri Sınıfı ve Milli İstihbarat Hizmetleri Sınıfı olacak. Anayasamızın siyasi haklar ve ödevler başlığı altındaki mal bildirimine göre memurlar kaç yılda bir mal bildirimi vermek zorundadır? 5 yılda bir diyoruz. Seçimlerin yönetim ve denetimi hangi yargı kurumu tarafından yapılır? Yüksek Seçim Kurumu tarafından. Seçimlerde herkesin bir oy hakkına sahip olma ilkesi nedir? Eşit oy ilkesidir diyoruz. Anayasa Mahkemesi'nin üyeleri kaç yıllığına seçilebilir? 12 yıllığına seçilirler arkadaşlar. Görev süresi biten üye tekrar seçilemez. Bireylere devletten olumlu bir davranış, bir hizmet, bir yardım isteme imkanını tanıyan haklardır. Bu tür haklar devlete sosyal alanda bir takım ödevler yüklerler. Kişiye devletten bir şey istemesi hakkını verdiği için isteme hakları, bunun yanında bu hakların çoğunluğu sosyal ve ekonomik alana ilişkin olduğundan dolayı sosyal ve ekonomik haklar ve ödevler de denilen haklar hangileridir? Bunlar pozitif statü haklarıdır arkadaşlar. Çalışma hakkı, sağlık hakkı, konut hakkı, sosyal güvenlik hakkı gibi. Self determinasyon nedir? Halkların kendi kaderini tayin hakkıdır. Sosyal hayatı düzenleyen kurallar hangileridir? Din kuralları, ahlak kuralları, görgü kuralları ve hukuk kurallarıdır. Hukukun yaptırım türleri nelerdir? Ceza, cebri icra, tazminat, hükümsüzlük ve iptaldir diyoruz. TCK'da düzenlenen ceza türleri nelerdir? Hapis cezaları ve adli para cezalarıdır.
Hukukun yaptırım türlerinden olan hükümsüzlük türleri nelerdir? Yokluk, butlan ve tek taraflı bağlamazlık olacak. Kişiliği sona erdiren haller nelerdir? Ölüm, ölüm karinesi, birlikte ölüm karinesi ve gayipliktir diyoruz. Bir takım somut bulgulardan yola çıkılarak bilinmeyen bir olgunun sonuçlarının çıkarılmasına ne ad verilir? Karine deniliyor arkadaşlar bu duruma. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru nerelere yapılır? Anayasa Mahkemesi'nde bulunan bireysel başvuru noktasına, mahkemeler ve Cumhuriyet Başsavcılıklarına, yurt dışı temsilciliklerine bizzat başvurucu, başvurucunun kanuni temsilcisi ya da avukatı tarafından yapılabilir. İnsan temel hak ve özgürlüklerinin sınıflandırılmasına ilişkin yaygın biçimde kullanılan Alman hukukçu George Jellinek'in sınıflandırmasında yer alan aktif statü hakları nedir? Kişinin devlet yönetimine katılmasını sağlayan haklardır. Bu haklara katılma hakları da denilir. Seçme ve seçilme hakkı, siyasi parti kurma hakkı, siyasi faaliyette bulunma hakkı, kamu hizmetine girme hakkı ve dilekçe hakkı şeklinde diyoruz arkadaşlar. En özgürlükçü anayasamız hangisidir? 1961 Anayasasıdır diyeceğiz. Adli yargı ilk derece mahkemelerince verilen ve kanunun başka bir adli yargı merciine bırakmadığı karar ve hükümlerin son inceleme merci olan yüksek mahkeme hangisidir? Yargıtay'dır diyoruz. İnsan hakları sınıflandırmasında devletin dokunmaması, müdahale etmemesiyle gerçekleşebilen haklar hangileridir? Negatif statü haklarıdır arkadaşlar. Türkiye'deki hakimlerin ve savcıların özlük işlerini yürüten ve bunlarla ilgili itirazları inceleyen bir üst merci hangisidir? Hakimler ve Savcılar Kurulu olacak. Yürütme üyeleri görevleriyle ilgili suç işledikleri iddiasıyla nerede yargılanırlar? Anayasa Mahkemesi'nde yargılanırlar. 1982 Anayasası'na göre YSK üye sayısı kaçtır? 7 asil, 4 yedek üyedir arkadaşlar. İdari yargıdaki en yüksek mahkeme hangisidir? Danıştay'dır. Anayasa Mahkemesi hangi tarihten itibaren kesinleşen kararlarla ilgili olarak bireysel başvuru kabul etmektedir?
Anayasa Mahkemesi 23 Eylül 2012 tarihinden sonra kesinleşen nihai kararlarla ilgili bireysel başvuru kabul etmektedir. 1982 Anayasası'na göre hangi hallerde temel hak ve hürriyetlerin kullanılması durdurulabilir? Arkadaşlar, savaş, seferberlik ve olağanüstü hallerde temel hak ve hürriyetlerin kullanılması durdurulabilir diyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videolarımızın devamı gelecek. Bir güncel videosu yine gelecek sınav öncesinde. Kaçırmayın derim. Hepinize iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.